Ve Allahu Teala şunu da diyor. Hakkıyla hüküm etmeyenler fasık bir toplumdur. Onlar kendilerine ne bir yardımcı ne de bir dost bulabilirler. Devam ediyor ayet. 21. ayet. Allah muhakkak ben ve Resulüm, elçilerim galip geleceğiz diye yazmıştır. Şüphesiz Allah güçlüdür, hakimdir. Allahu Teala ben ve Resulüm elçilerim. Biz Allah'ın elçileriyiz. Allah'ın hükmü üzerindeyiz. Hakkı batıldan ayırmak, hakkı üstün kılmak için varız. Bu yolda serfiraz olmuşuz. Can ile baş ile malımızı canımızı ortaya koymuşuz. Hakkı üstün kılana kadar mücadelemize devam edeceğiz. Haksızlıklar karşısında susan dilsiz şeytandır. Siz şeytan mısınız? Nesiniz Allah aşkına? Neden susuyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? Şeytan değilseniz niye susuyorsunuz? Niye hakkı haykırmıyorsunuz? Niye haklarınızı aramıyorsunuz? Hazreti Resulullah Efendimiz şöyle söylüyor. <clears throat> Benim bir sünnetimin ortadan kalktığını görürseniz ona müdahale ediniz. Elinizle. Gücünüz yetmiyorsa dilinizle. Diliniz yetmiyorsa buğz ediniz. Bazı kalemlerin de yanlışa girdiğini görüyoruz. Hatta ve hatta şöyle küstahlık edenler bile var. Apo bizim ailemizdendir. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size. Kişi menfaat karşısında belli olur diyor Resulullah Efendimiz Hazreti Kur'an. Siz menfaatler karşısında bu kadar alçalacak mıydınız siz? Sizlere söylüyorum. Sizin gazetenizi de daha okumuyorum. Yazıklar olsun size. Apo aileleri arasındaymış. Çocukken onunla beraber namaz kıldığını görmüş. Sizin gibi dinsizler işte bu hale getirdi bu memleketi. Adam her şeyi bırakmış, her şeyi bırakmış, terörün reklamını yapıyor kaç senedir. Terör reklamı yapıyor. Ahmet Kaya'ymış, Şivan Perver imiş, falanımış filanımış. Yazıklar olsun. Hale cezaevinde haksız yere sürünen o kadar insan var iken hale teröre af çıkarmayı düşünüyormuş. Bunlar Allah'ın lanetini, lanetlenmiş insanlar.
Allah'ın selamı üzerinize olsun. Sizi tefekküre havale ediyorum. Tefekkür edin, iyi düşünün. Bu son gemi, son çıkar yol olabilir. Eğer Hakk'a iltiba etmezseniz Allah şahidimdir, Türkiye'yi terk ederim. Göçü kervan ederim, giderim. Hepiniz de helak olursunuz. El Fatiha.